Sevgili Amedspor taraftarlarının geçmiş bayramınızıyla kutluyorum. Barıştan yana, kardeşlikten yana. Bu kara borsacıyı alın burada. Kara borsadan bilet satanları ben diyorum, kara borsacılar bilet satmayalım bu maçta. Şampiyonluk maçıdır. Deli halkına bilet satmayın kara borsadan. Satarsanız emniyet güçlerine taraftarlarımız sizi dökecek. En başta Sakızcı Memo sizi dökecek. Yeşil!
Kırmızı!
Şampiyon! Her zaman önemli Amedspor. Şampiyon olacağız. Bu kupayı rahmetli Şamil Hoca'ya götüreceğiz. Deniz Akin kardeşiyle gelmiş ha. Barış'ın yolu kardeşin yolu Ahmet'te geçerli olur. Seycan yürekten selamlıyorum, Allah'a emanet.
Dur dur, konuş konuş.
Sevgili Amedspor taraftarları, benim Amedspor'umuz vardı. Kaç yıllardan beri bekliyoruz Süper Ligi, FTD 1. Ligi. Dört büyük takımın taraftarı böyle seyircisi yoktur. 33 bin seyircisi yoktur. Benim taraftarım hiçbir gün taraftarını sahipsiz bırakmıyor. Herkes Amedspor'u sahipsiz bırakmıyor. Herkese Ahmet, Sakızcı Memo. Evet sevgili Diyarbakır hemşehrilerim, sizleri canı yürekten selamlıyorum. Sevgili Amedspor taraftarları, Kastamonu'nu Kastamonu'da yeneceğiz. Her zaman her yerde en büyük Amedspor. Yeşil! Yeşil! Şampiyon! Şampiyon! Sizleri canı yürekten selamlıyorum. Kupayı rahmetli Şamil Hoca'ya götüreceğiz.